Tabii.
Maalesef bazen bazı gerçeklerle yüzüne vuruyor. Şimdi sekiz yıllık bir evlilik, bir buçuk yıldır boşanma sürecinde olan bir çift. Başlarına gelenleri izleyelim, üzerine de konuşacağız.
Yere yıkıldım. Yere yıkıldıktan sonra üzerime dört tane, beş, toplamda beş tane mermi yağdırdı. Beni öldürecekti. Ben ölmek istemiyorum ki.
Gözünde yaş, dilinde sitem, vücudundaysa kocasının sıktığı mermiler vardı.
Yeter artık canımız, her gün birimiz ölüyoruz. Ben bugün öle de bilirdim. Kızım annesiz de kalabilirdi. Yazık değil mi?
Sabiha Mutlu yirmi sekiz yaşında, sekiz yıllık kocasından bir buçuk yıl önce ayrıldı. beş yaşındaki kızlarının velayeti geçici olarak anneye verildi.
Zaten beni dövüyordu. O yüzden boşanma davasını açtım.
Boşanma davası sürerken baba Samet Mutlu hafta sonu kızını aldı ama zamanında geri götürmedi. O yüzden de Sabiha Mutlu kızını almak için Şişli'ye gitti ama tam evin önüne geldiğinde de boşanma aşamasındaki eşinin silahlı saldırısına uğradı.
İki sene yatar çıkarım, bana bir şey olmaz diyor. Yapma dedikçe bana hiçbir şey olmaz dedi. Gözünü bir saniye olsun kırpmadı.
Silahlı saldırının üzerinden dört gün geçti. Sabiha Mutlu dört gündür çok kötü anlar yaşadı. Az önce de yoğun bakımdan çıkartıldı. Efendim geçmiş olsun tekrardan.
Kızına açık ne, ne diyeceğim? Ben bir buçuk sene, iki sene böyle yatalak kalacağım. Niye?
Sabiha Mutlu o silahlı saldırıda ölümden döndü ama aslında her gün o saldırıyı yaşıyor gibi bir acı tablo içerisinde. Çünkü vücudunda hala o saldırıdan dolayı mermiler var. Bakın her tarafı alçı içerisinde. Ne zaman ayağa kalkacak orası soru işareti. Ancak ailesi yanında yanında birisi olmadan adım atamayacak durumda.
Beni mahvetti. Hala haklılarmış gibi bir de diyorlar bizi, oğlumuzu mahvettiler, yazık. Kaldım böyle bir şekilde. Yazık değil mi? Ellerim yok, ayaklarım yok. Yazık değil mi?
Suç dosyası kabarık olan Samet Mutlu tutuklanarak cezaevine gönderildi.
Ben adalet istiyorum.